Dermatolojik ilaçlar grubunda yer alan terbisil, yüz yirmi beş ve iki yüz elli miligramlık on dört ve yirmi sekiz tablet içeren ambalajlarda sunulmaktadır. Terbisilin etken maddesi terbinafindir. Terbisil tablet nedir, ne için kullanılır? Terbisil film tablet, mantarların büyümelerini ve çoğalmalarını engelleyen bir ilaçtır. Terbisil ayak mantarı, tırnak mantarı, ağız veya boğaz mantarı, iç organlarda görülen mantar hastalıkları, saç kıran, saçlı derinin mantar hastalığı, genellikle boyun, göğüs, kolların üst kısımları ve sırtta görülen beyazdan pembeye veya bronz renkten kahverengiye kadar değişen renklerde lekeler ve hafif pullanma ile belirgin mantar enfeksiyonu, gövde, kol ve bacaklarda görülen halka şeklinde iltihaplı, kaşıntılı, kızarık, yüzeyden kabarık lezyonlar ile belirgin vücut mantarı, kasık bölgesinde uylukların iç kısımlarında ve kalçada ortaya çıkan kırmızı ya da kahverengi lekeler, kaşıntı, yanma hissi ve soyulma ile belirgin kasık mantarı tedavisinde ve enfeksiyon olan bölgedeki şiddet ve genişlikle ilgili olarak ağızdan ilaç alımının gerektiği durumlarda kullanılır. Ağızdan alındığında terbinafin enfeksiyon yerinde mantarları öldürecek ya da üremelerini durduracak kadar yüksek düzeylere ulaşır. Terbisil tableti kullanmadan önce bilmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Eğer karaciğer veya böbrek hastalığınız varsa bu ilacı kullanmadan önce muhakkak doktorunuza durumunuz hakkında bilgi veriniz. İlacı kullanmaya başladıktan hemen sonra iyileşme belirtileri görülebilir. Doktorunuzun reçetede belirttiği kullanma süresini dikkate alınız. Enfeksiyon tamamen temizlenmeden de iyileşmeler görülebilir. Terbisil tedavisi sonrasında tırnaklarınızın normal görüntüsüne kavuşması birkaç ay sürebilir. Tedavi süresince alkol kullanmaktan kaçınınız. Alkol ilacın olası yan etkilerini arttırmaktadır. Hamilelik ve emzirme dönemlerinde terbisil film tablet kullanılmamalıdır. İlaç anne sütüne geçer ve emzirilen bebeğe zarar verebilir. Terbisil film tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Tedavi süresince mutlaka doktorunuzun direktiflerine uyunuz. İlacınızın her bir dozunu bir bardak dolusu su ile birlikte alınız. İlacı tercihen yemeklerden sonra veya öğün aralarında alabilirsiniz.
Terbisil film tabletin günlük önerilen dozu günde bir tablettir. İlacı her gün aynı saatte almaya özen gösteriniz. Ayak mantarı ve tırnak mantarı tedavisinde tedavi süresi iki ila altı haftadır. Vücut mantarı ve kasık mantarında tedavi süresi iki ila dört haftadır. Saç kıran ve saçlı derinin mantar hastalığında tedavi süresi dört haftadır. El tırnaklarının mantar enfeksiyonunda tedavi süresi altı haftadır. Ayak tırnaklarının mantar enfeksiyonunda ise tedavi süresi on iki haftadır. yirmi ila kırk kilogram arası çocuklarda günde yüz yirmi beş miligram, kırk kilogramın üzerindeki çocuklarda günde iki yüz elli miligram tablet alınır. altmış beş yaş ve üzerindeyseniz daha genç yetişkinlerle aynı dozda terbisil tablet alabilirsiniz. Bu yaş grubundaki hastalar olası karaciğer veya böbrek bozukluğu olasılığı açısından değerlendirilmelidir. Bu yaş grubunda hastalara terbisil tablet reçete ederken önceden mevcut bir karaciğer veya böbrek fonksiyon bozukluğu olabileceği akılda tutulmalıdır. Kullanmanız gerekenden fazla terbisil kullandıysanız doktorunuzu bilgilendiriniz. Tıbbi tedavi görmeniz gerekebilir. Terbisil tabletin aşırı dozdan kaynaklanabilecek belirtiler arasında baş ağrısı, bulantı, mide ağrısı ve baş dönmesi görülebilir. Terbisili kullanmayı unuttuysanız bir sonraki terbisil alma zamanına dört saatten daha uzun süre varsa hatırladığınızda tabletleri hemen alınız. Aksi takdirde bekleyiniz ve bir sonraki dozunuzu normal zamanında alınız. Unutulan dozları dengelemek için asla çift doz kullanmayınız. Terbisil tedavisini kesmek hastalığınızın daha kötüye gitmesine neden olabilir. Doktorunuz tarafından belirtilmedikçe tedaviyi kesmeyiniz. Terbisil film tabletin kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. Görme bozuklukları, baş ağrısı, baş dönmesi, yorgunluk hissi, eklem ve kas ağrısı, bulantı, mide ağrısı, mide ekşimesi, hazımsızlık, iştahsızlık, ishal, kaşıntılı deri döküntüsü ve depresyon yaygın görülen yan etkilerdir. Bu video İlacı Tanı kanalı tarafından yayınlanmaktadır. Video içeriği ilacın prospektüsünden oluşmaktadır. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve sorularınızı yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.